Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomuzda ilk on soruyu çözmüştük. Şimdi on birinci sorudayız. Geriye kalan soruların çözümünü yapacağım sizlere. Ee, aşağıdaki şekilde bir teknenin hareketi modellenmiştir. Bu tekne B noktasından B C doğrultusuyla pozitif yönde alfa açısı yapacak şekilde on mil sabit süratle iki saat sonra A noktasına ulaşmış. Şimdi hızını on vermiş, süreyi de iki saat vermiş. O zaman iki çarpı on, yol eşittir hız çarpı zamandı. iki ile onu çarptık. Bu mesafe yirmi oldu. Burayı bulduk. Bunun dışında arc sinüs üç bölü beşi doksan eksi alfa vermiş. üç bölü beş ile doksan eksi alfayı yer değiştirdiğimizde bunun tersini almış oluyorduk. Yani sin doksan eksi alfa eşittir üç bölü beş. doksandan açı çıkmış birinci bölge. Birinci bölgede sinüs artıdır. doksanda isim değişiyordu. Kosinüs alfa oldu bu. Kosinüs alfa üç bölü beş olarak verilmiş. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. O halde komşumuz burası. Ben buraya üç K dersem hipotenüs burası. Burası beş K. Burası da dört K oldu. üç, dört, beş üçgeninden. Şimdi bizden B C uzunluğu isteniyor. B C bakın üç K olarak bulmuştuk. E buradan beş K eşittir yirmi. K'nın değeri dört çıkar. K eşittir dört ise üç K'nın değeri de üç çarpı dört on iki olarak bulunur. Yani cevabımız C seçeneği. Geldik on ikinci soruya. Şekilde bulunan dönme dolaptaki on iki kabinin her biri aralarındaki açılar eş olacak şekilde merkeze on metrelik bir kol ile bağlıdır. Yani ne demek istiyor? Şunların uzunlukları bakın. Burası merkez. on metre. Hepsi eşit. Her bir parça uzunluğu on. İlk konumu şekilde verilen dönme dolap pozitif yönde otuz derece döndürüldüğünde kolu zemine paralel olan A kabini ilk bulunduğu konuma göre kaç metre yükselir? Şimdi burada on iki tane bölme var. üç yüz altmışı on ikiye böldüğümüzde zaten üç yüz altmış bölü on iki her bir aralığın otuz derece olduğunu bulabiliriz. Yani her bir hareket otuz derecelik açıya karşılık geliyor. O zaman bu A kabini otuz derecelik hareket yaptığında buraya gelmiş oldu. Bunun uzunluğu ondu. Bizden yüksekliği soruyor. Yani şu mesafeyi soruyor. Şimdi rengimizi değiştirelim karışmasın. Burası otuz dereceydi. O zaman burası da altmış olur. Bakın otuz altmış doksan üçgeni çıktı. doksan derecenin karşısı on sa o zaman yüksekliğimiz de onun yarısı beş olarak bulunur. Yani cevabımız A seçeneği. Şimdi geldik on üçüncü soruya.
Çınar uçurduğu uçurtmanın ipini belli bir yükseklikte tutmaktadır. Uçurtmanın şekildeki gibi A noktasından B noktasına yükselmesi için Çınar'ın uçurtmanın ipini uzatmıştır diyor. Tamam. Hayatını anlatmış soruda. D E ile F C paralel. on beş derece verilmiş. A D E alfa demiş. B A uzunluğu on kök üç eksi on verilmiş. Burası on kök üç eksi on olarak verilmiş. Tanjant alfa kök üç bölü üç. Bakın bu bilindik bir değer. Tanjantın kök üç bölü üç olduğu değer otuz dereceydi. Demek ki alfanın değeri otuz derece. Alfa gördüğüm yere otuz dereceyi yazdık. doksan, otuz burası altmış oldu. Büyük üçgene baktığımda doksan, kırk beş burası da kırk beş derece oldu. Şimdi otuz derecenin karşısına ben x dersem altmış derecenin karşısı bunun kök üç katıydı. Yani bu kök üç x oldu. Şimdi başka başka başka. Büyük üçgene baktığımızda kırk beş kırk beş doksan üçgeni. O zaman bu kenar ile bu kenarın birbirine eşit olması gerekiyor. Yani kök üç çarpı x eşittir on kök üç eksi on artı x. Bunları birbirine eşitledik. X'i sol tarafa atıp x parantezine aldık. Kök üç eksi bir oldu. Eşittir. Sağ tarafta da kök üç on parantezine alalım sağ tarafta. Kök üç eksi bir. Kök üç eksi birleri sadeleştirdik. X'i on olarak bulduk. X eşittir on. Şimdi bizden ne isteniyor? D B uzunluğu. Şimdi ben x'i on bulduğumda D E uzunluğu ne oldu? on kök üç. Bu ikizkenar dik üçgende on kök üç, on kök üç. kırk beş kırk beşin kuralı neydi? A, A, A kök iki. Yani on kök üçün kök iki katını alacağız. Buradan da cevabımız on kök altı olarak bulunur. Yani B seçeneği. Geldik on dördüncü soruya. Şekil birde verilen sarkaç zeminden iki yüz santimetre yükseklikteki tavana bağlanmıştır. Sarkacın hareketsiz olduğu anda bağlı bulunduğu ipin ucu zeminden otuz santim yüksektedir. Sarkaç şekil ikideki konuma geldiğinde ipin ucunun zeminden yüksekliği elli santim ve ipin ilk konumuyla yaptığı açının ölçüsü alfadır. Buna göre sin alfa nedir diyor. Şimdi bakın nasıl yorumlayacağız. Şuradan bir dik çizdim karşıya, birleştirdim.
Şimdi burası elli idi. Şu parça otuzdu şurası. O zaman buraya yirmi kaldı. Tamamı elli çünkü. Bunun yerden yüksekliği iki yüzmüş. İlk etapta bakın ipin. O zaman burası otuz ise iki yüzden otuzu çıkardık. Bu parçaya yüz yetmiş kaldı. O zaman bu parça yüz yetmişti. Burası yirmi ise yüz yetmişten yirmiyi çıkardık. Bu uzunluk yüz elli olarak bulundu. Şimdi başka ne yorum yapabiliriz? Sonuçta bu ip yüz yetmişti. Burası da yüz yetmiş olur. on beş on yedili özel üçgen ya da Pisagor yaparsınız. Bakın sekiz on beş on yedi üçgeni vardı. O zaman burası da sekiz yani seksen olur. Çünkü yüz elli, yüz yetmiş, bu da seksen. sekiz, on beş, on yedinin onar katı. Bizden sin alfayı istiyor. Sin alfa ne demekti dik üçgende? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşıda seksen var. Bakın buradaki üçgene göre yorumluyorum. Hipotenüste yüz yetmiş var. seksen bölü yüz yetmiş. Buradan da cevap sekiz bölü on yedi olarak bulunur. Yani cevabımız C seçeneği. Şimdi geldik on beşinci soruya. Şekildeki tente uzunlukları eşit ve ikişer metre olan iki makas kolu yardımıyla açılıp kapanmaktadır. Bu kolların açılıp kapanması makasın merkezinde bulunan ve sabit hızla çalışan bir elektrikli motor tarafından gerçekleştirilmektedir. Tentenin kollarının bir doğru açı oluşturması için motor otuz altı saniye çalışmaktadır. Motor yirmi dört saniye çalıştığında tente kaç metre çalışır diyor. Şimdi burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Şimdi tam doğrusal olduğunda otuz altı saniyede oluyormuş. Tam doğrusal olduğunda açı kaç derece olur? yüz seksen. O zaman otuz altı saniyede yüz seksen derece oluyormuş. Tam doğrusal oluyormuş. Bize yirmi dört saniye diyor. O zaman yirmi dört saniyede ne olur? Bunu hesaplayalım. Kaç derece olur? Buradan da soru işareti yirmi dört ile yüz sekseni çarpıp otuz altıya bölelim. Buradan da yüz yirmi olduğu görülür bakın. yüz sekseni <clears throat> yüz seksenle şöyle yapalım. Buraya bir sıfır fazla attık. yüz sekseni otuz altıya böldük beş. beş ile yirmi dördü çarptık. yüz yirmi derece. Demek ki yirmi dört saniye çalıştığında yüz yirmi derecelik bir açı oluşacak. Yani şöyle bir şekil olacak. Burası yüz yirmi derece. Buraları iki idi. Bizden tentenin uzunluğu soruluyor.
Şimdi burada bir özel üçgen oluştu. Özel üçgeni görmesek bile kosinüs teoreminden yine sonuca ulaşabiliriz. Hatta dik üçgen bilgisiyle de soruyu çözebiliriz ama burada pratik bir bilgi var. yüz yirmi ise bu ikizkenar üçgen. Burası otuz derece. Burası da otuz derece olur. otuz otuz yüz yirmi üçgeni A A A kök üç. O zaman iki iki burası ne olur uzunluk olarak? iki kök üç olarak bulunur. Demek ki tentenin uzunluğu iki kök üç birimdir. Şimdi geldik on altıncı soruya. Aşağıdaki şekilde dikdörtgen biçimindeki karton yapılmış bir masa takvimi modeli verilmiştir. Tamam. A B uzunluğu on, A C uzunluğu on altı. Bu takvim için kullanılan kartonun ön yüzünün alanı bin iki yüz santimetre kare olduğuna göre C D uzunluğu nedir? Şimdi on, on altı, aradaki açı da altmış. O zaman kosinüs teoreminden B C uzunluğunu bulabilirim. B C'ye x diyelim. O zaman x kare eşittir onun karesi artı on altının karesi eksi iki çarpı on çarpı on altı çarpı aradaki açının kosinüsü. Kosinüs altmışın değeri de bir bölü iki direkt yazdık. X kare eşittir. yüz ile iki yüz elli altıyı topladık. üç yüz elli altı. Buradan ikiler sadeleşti. on ile on altıyı çarptık. yüz altmış. iki yüz elli altıdan yüz altmışı çıkarttık. yüz doksan altı yapar. yüz doksan altı da on dördün karesi, yani x'i on dört bulduk. Burası on dörtmüş. Hatta şöyle yapayım. Şu uzunluk on dört. Burayı bulduk. Şimdi kartonun ön yüzünün alanına bin iki yüz demiş. C D'yi soruyor. C D uzunluğuna A diyorum arkadaşlar. Şimdi alanı hesaplıyorum. Bir şurada yazılı olan bölge var alan olarak. Dikdörtgenin alanı on altı ile A'yı çarptık. on altı A. Bunun dışında bunun bir de diğer tarafı var. Bir kenar uzunluğu on, taban ayrıtı A. on ile A'yı çarptık. on A. Bir de bunun taban kısmı var. Şurası. on dört çarpı A, on dört A. Tüm alan bu. Bunları topladık. on altı, on daha yirmi altı, on dört daha kırk. kırk A. kırk A'yı da bin iki yüz vermiş. Eşittir bin iki yüz. bin iki yüzü kırka böldük. A'yı otuz olarak bulduk. Şimdi bizden ne isteniyor? C D uzunluğu, yani A'yı istiyor. Demek ki cevabımız E seçeneği. Şimdi geldik on yedinci sorumuza. Bir ilin yirmi Nisan iki bin yirmi gününe ait yirmi dört saat boyunca anlık sıcaklık değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bu ilin yirmi Nisan iki bin yirmi gününe ait saatlere göre sıcaklık değişimi aşağıdaki fonksiyonlardan hangisiyle gösterilebilir? Şimdi bu soruları deneyerek bulun arkadaşlar. Şimdi nasıl deneyerek bulacağız? Şu nokta X eşittir sıfır için y'si dört, sıfıra dört koordinat olarak ikili. Burası x'i on iki, y'si on dokuz. Yani x'e on iki verdiğimde y'si de on dokuz oluyor. Şimdi önce sıfıra dördü kullanacağım. Birden fazla seçenekte kalırsam on ikiye on dokuz da deneyeceğiz. Şimdi burada x dediğim t, y dediğim santigrat derecesi olarak vermiş. Yani t eşittir sıfır için dört çıkması lazım. T yerine sıfır yazıyorum. Burada sıfır yazdığımda birincide kosinüs sıfır oldu. Kosinüs sıfır birdir. on bir buçuktan yedi buçuk çıktı dört. O zaman bu olabilir. Dursun. İkincisine geldik. T yerine sıfır verince sin sıfır sıfırdır. on bir buçuk olur. Olmaz. sıfır verince dört çıkması gerekiyordu. sıfır verdim. Kosinüs sıfır birdi. on bir buçuktan yedi buçuk çıktı. Yine ne oldu? dört oldu. Bu da olabilir. Bu da dursun. T yerine sıfır yazdık. Sin sıfır sıfırdır. on bir buçuk oldu. Olamaz. Gitti. T yerine sıfır yazdık. Sin sıfır sıfırdı. Yine on bir buçuk. Bu da gitti. İki seçenekte kaldık. Şimdi on iki verince on dokuz çıkacak. T yerine on iki yazdığımda on ikiler sadeleşti. Kosinüs pi kaldı. Kosinüs pi eksi birdir. Eksi yedi buçukla eksi biri çarptım. Artı yedi buçuk. on bir buçukla yedi buçuğu topladığımda on dokuz olur. Demek ki bu olabilir. Dursun. Diğerine bakalım. T yerine on iki yazınca on iki bölü yirmi dört sadeleşti. bir bölü iki yani pi bölü iki. Pi bölü iki doksan demek. Kosinüs doksan sıfırdır. on bir buçuk oldu. O zaman bu olamaz. Demek ki cevabımız A seçeneği. Geldik on sekizinci soruya. Berk şekil birdeki gibi bir tahta çubuk parçasını kısa iki parçasının uzunlukları arasında bir santim fark olacak şekilde kalınlığı değişmeden üç parçaya ayırmış. Bu çubuklarla şekil ikideki gibi bir üçgen oluşturmuş. Bu üçgenin iki iç açısının ölçüsü kırk beş ve altmış. Şimdi bakın. Rastgele yazıyorum. Burası kırk beş olsun. Bu da altmış olsun. Buna göre en kısa kenar kaç santimdir diyor. Şimdi bilindik açılar olduğu zaman dik indiriyorduk. Buradan bir dik indirdim. O zaman burası kırk beş. Burası da altmış. Şimdi renklerimiz karışmasın. Mavi yapalım. Şimdi şöyle yorumlayabilirim. Burası altmıştı. Burası otuz derece. Şöyle sileyim. Buraya da altmış yazmışım yanlışlıkla. Burası otuz derece olacak. Karışmasın. Şimdi iki tane özel dik üçgen bulduk. otuz derecenin karşısına ben x dersem altmış derecenin karşısı bunun kök üç katı, yani kök üç x.
kırk beş kırk beş doksan üçgeni var sol tarafta. Bir kenar kök üç x ise burası da kök üç x olur. Kök iki katı, o zaman burası da kök altı x oldu. kırk beş kırk beş doksanın kuralını uyguladık. otuz derecenin karşısı x ise doksanın karşısı bunun iki katı iki x. Burayı da bulduk. Şimdi bize diyor ki kısa iki parçasının uzunlukları birmiş. O zaman şöyle yapalım. Kök altı x eksi iki x, bunları çıkardım, eşittir bir dedim. X parantezine aldım. Kök altı eksi iki eşittir bir. Buradan x'i bulduk. bir bölü kök altı eksi iki. Paydayı rasyonel yapalım. Bunu eşleniyle çarpalım. Kök altı artı iki ile genişletelim. Buradan x uzunluğu kök altı artı iki bölü. Bakın kök altı eksi iki ile kök altı artı ikiyi çarparsak iki kare farkı. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Kök altının karesi altı. ikinin karesi dört. altıdan dört çıktı. Burası da iki oldu. X'i bulduk. Bizden en kısa kenarı soruyor. Şimdi bakın kök altı ikiden daha büyük. O zaman kök altılı olan kenar en kısa olamaz. Kök üç, bir de burada x'in katsayısı bir var. Kök üç zaten bir virgüllü bir sayı. Bunun da katsayısı bir, iki virgül olur. Bu da büyük. Demek ki en kısa kenar iki x olan. O zaman bizden iki x soruyor. X'i bulduk. iki x'i bulmak için de bunun iki katını alacağız. iki çarpı kök altı artı iki bölü iki. İkiler sadeleşti. Demek ki cevabımız kök altı artı iki olarak bulunur. Şimdi geldik on dokuzuncu soruya. Yamaçlardan yollara taş kaya düşmesini önlemek için bu yamaçlara tel kafeslerle bu yamaçlar tel kafeslerle kapatılır. Aşağıdaki aşağıda bu şekilde kafeslenmiş bir bölge ve yol modeli verilmiştir. Şekildeki A B C üçgeninde A B uzunluğu on altı birim metre. Onun dışında bize ne vermiş? Açıyı yüz beş vermiş. A B C açısını kırk beş dereceye vermiş. B C'yi soruyor. Şimdi bakın. Bilindik bir açı var kırk beş derece. Bunun karşısına bir dik indiriyorum. O zaman burası kırk beş derece oldu. Buraya altmış derece kaldı. O zaman burası da otuz derece oldu. Önce açıları yerleştirdik. Şimdi bize A B uzunluğunu on altı metre vermiş. doksan derecenin karşısı on altı metre ise otuz derecenin karşısı sekiz olur. kırk beş kırk beş doksan, o zaman bu da sekiz. Bizden B C istiyor. Bakın kırk beş kırk beş doksan sekiz sekiz. O zaman bu uzunluk sekiz kök iki olur. Zaten bizden de B C istiyor. Yani cevabımız sekiz kök iki. Geldik son sorumuza, yirminci soruya. Şimdi burada payda işte önce bir düzenleyelim. bir bölü sin x Eksi cos x çarpı kotanjant x gördüğüm yere cos x bölü sin x yazdık. Bir adım daha düzenleyelim bu ifadeyi. bir bölü sin x. Cos'la cos'u çarptık. Cos kare x oldu. Cos kare x bölü sin x. Paydalar aynı. Tek paydada yazalım. bir eksi cos kare x bölü sin x. Şimdi biz sin kare x artı cos kare x'in bir olduğunu biliyorduk. O zaman bir eksi cos kare x gördüğüm yere sin kare x yazabilirim. Sin kare x bölü sin x oldu. Sin kare x'i sin x'e böldüm. Sonuç sin x olarak bulunur. Yani cevabımız sinüs x. C seçeneği. Arkadaşlar böylelikle tüm soruları çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.